Yasin Bey, şimdi Arap dünyasından bahsetmişken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'de vereceği mesajlar bundan sonraki dönemde Arap dünyasının izleyeceği strateji açısından önemli mi sizce?
Yani Arap dünyasının bundan sonra ne izleyeceğini doğrusu biraz belli. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın orada vereceği mesaj veya şimdiye kadar yaptığı hamleler Arap dünyasının mahiyetini değiştirebilmiş değildir. Arap dünyası kendi haline bırakılmadı zaten. Arap Baharı süreci aslında Arap dünyasının gerçekten kendi başına, kendi iradesiyle var olma kavgasıydı. O kavgada maalesef yenildi. Yani Arap halkları yenildi. Şu anda bir Arap dünyası yok. Yani Araplar adına hareket eden, Araplar adına
Ama galiba bir şeyler oluşmaya çalışılıyor değil mi şu anda tekrar Arap ülkeleri?
hiçbir şey oluşturulmaya çalışılmıyor. Maalesef o konuda hiç de bir iyimserliğim yok. Çünkü Arap dünyası şu anda elbette şöyle bir şey var. Yani Serdar'ın demin dediği şeyler çok önemli. Belki şu görülüyor. Yani bu eğer biraz akıllarını başlarına getirirse eğer Amerika'dan dost olmaz.
Hı hı. Evet.
Amerika eninde sonunda sizi ortada bırakır. Şu anda Arap, yani bu şeyden beri başlamış bir süreç. Yani 40'lı, 30'lu, 40'lı yıllardan beri başlamış olan bir süreç. Arap dünyasının kendi varlığı yok.
Hı hı.
Yani Arap dünyasının varlığı onun sahip olduğu bir takım yeraltı ve yerüstü zenginliklerine el konulmak üzere bir takım ülkeler tarafından, müstemleke ülkeler tarafından, başta İngiltere ve Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından paylaşılmış bir dünyadır Arap dünyası.
Hı hı. Hı hı.
Ve orada hüküm süren insanlar şu anda halen onlarla olan bağlarını koparabilmiş değillerdir.
Hı hı.
Onlar sayesinde ayakta olduklarını düşünüyorlar. Aslında muhtaç oldukları kudret hiç de ne Amerika'dır, ne Fransa'dır, ne İngiltere'dir.
Hı hı.
Eğer kendi akıllarını başlarına toplarlarsa eğer, ne Amerika'nın onları korkuttuğu tehditleri hayata geçirebilecek bir imkanı var.
Evet. Hı hı.
Evet geçirir, bir iki suikast yapar, bir iki şey yapar. Biraz şerefli olsalar bu insanlar bunu göze alırlar zaten. Korkmazlar, harekete geçerler. Şimdi bizi de korkuttular. Yani biz de yıllardır bu korku cenderesinin içerisinde değil miydik? Yani biz Amerika'ya kafa tutarsak her şey gelebilir başımıza. Nitekim de öyle oldu. Yıllarca işte bizim Türkiye'deki siyasetçilerimiz neredeyse kıbleleri Washington'du. Amerika'nın emri hilafına hiçbir şey yapmıyorlardı. Avrupa'nın emri hilafına doğru düz bir şey yapmıyorlardı. NATO'da biz bir üye değildik. NATO'da bir şeydik yani bir şeyler koparabilmek için orada bekleyen bir şey yani yani bir varlığımız yoktu NATO'da. Ama 2000'li yıllardan sonra, 2002'den sonra AK Parti'nin iktidara gelmesiyle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın orada o korku duvarını yıkmış olması, yani Amerika'ya karşı, Avrupa'ya karşı korku duvarını yıkmış olması ve kendi başına, kendi şahsiyetiyle var olduğunu ortaya koyması karşılığında şu görüldü ki Amerika'nın hiç de böyle Türkiye'yi ve herhangi bir gücü istese yok edebilme kabiliyeti o kadar da yok. Yani bir siyasetçiyi işte yok etme kabiliyeti yok. Yok etmeye çalıştılar. Yani kimse şey diyemez. Yani Amerika Birleşik Devletleri işte Türkiye'nin şu siyasetine razıdır, Cumhurbaşkanı'nın şu siyasetine, Erdoğan'ın şu siyasetine razıdır diyecek kimse olmaması lazım. Şu anda öyle bir durum yok. Çünkü Amerika'dan İsrail Erdoğan'dan razı değildir. Bakın bu çok açık ve çok net. Ve özellikle Şimon Peres'e o resti çektiği andan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızı, Erdoğan'ı Türkiye'de iktidardan yıkmak için ellerinden geleni artlarına koymadılar. Bu çok açık ve net. Hiçbir şeyden geri durmadılar. Bunu yapmaya bak, bütün seçimlerde Erdoğan'ı yıkacak bütün muhaliflere oynadılar. 2015'te şeye oynadılar. 2015'te HDP'ye oynadılar. HDP'yi bir koçbaşı gibi meclise sokabilmek için CHP ile yapılan o ittifaklar, siz zannediyorsunuz ki Türkiye içerisinde mi kuruldu o planlar zannediyorsunuz? Orada ta şeyden işin içerisinde öyle bir sehem oluşturuldu ki başta bakın Birleşik Arap Emirlikleri'nden Amerika'ya kadar Türkiye'nin çok farklı muhalifleri, Erdoğan'ın çok farklı muhalifleri bir araya geldiler ve bunu yapmaya çalıştılar. PKK'yı ve HDP'yi bir koçbaşı gibi kullandılar meclise sokmak için ve Sayın Cumhurbaşkanımıza, AK Parti'ye karşı. Yapamadılar, yıkamadılar, deviremediler. Bakın Gezi hadiselerin arkasında vardılar. 17-25 Aralık'ın arkasında vardılar. 15 Temmuz'un arkasında vardılar. Bütün girişimlerde Amerika'da vardı, İsrail'de vardı. Onların bölgedeki diğer işbirlikçileri de vardı. Şimdi aramızı düzeltiyor olduğumuz için laf etmeyelim onlara ama onlar kendilerini biliyor. Herkes de onları biliyor yani. Aramız şu anda birazcık düzeldi diye onlar o suç işbirliğinden masum olmuş değiller yani. Biz ne yaptıklarını biliyoruz, unutmuyoruz, unutmayacağız da. Ama şimdi bir takım şeyler var yani Sayın Cumhurbaşkanımız siyasetçi, çok iyi bir siyasetçi. Yani yeri geldiğinde tıkanan oyunu açabilmek için, tıkanan manevra alanını açabilmek için çok farklı alanlara, çok açık alanlara topu gönderip oradan hamlelerini yapmayı çok iyi bilen birisi olduğunu düşünüyorum ben.
Yasin Bey, şimdi her defasında tabii Türkiye Gazze'nin yanında olduğunu, Filistin'in yanında olduğunu dile getiriyor Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere, ama Birleşmiş Milletler'de biz Türkiye dışında böyle Türkiye kadar gür sesini çıkarabilecek bir ülke bekliyor musunuz?
Şimdi ülke çok yapar bunu ama hani Türkiye ağırlığında bir ülke yok. Mesela Katar yapar bunu. Katar Bilmiyorum, konuşma yapacaktır herhalde, o da yapacak mı bilmiyorum. Katar çok açık ve net bir biçimde Gazze ile beraber duruyor. Cezayir çok açık ve net bir biçimde Gazze ile beraber duruyor. Ama mesela Cezayir Devlet Başkanı orada olacak mı bilmiyorum. Ne bileyim Enver İbrahim var, Malezya Devlet Başkanı, Malezya Başbakanı. O çok açık bir biçimde duracaktır.
Cezayir.
Endonezya duracaktır. Cezayir zaten söyledim. Duracaktır. Hatta Irak Başbakanı bile duracaktır. İran zaten duracaktır bir şekilde. Ama ben İran'ın asıl hesabı, asıl ajandasının ne olduğunu tabii herkes biliyor aslında. Yani bu süreç içerisinde de bu savaşı kendi başka türlü kullanıyor olduğu da bence hiç izahtan variste bir durumdur. Ama mesela Pakistan da Filistin'le duruşu çok net olan bir ülkedir. Şeyi bilmiyorum, Bangladeş'te bir yönetim değişikliği oldu. Hasina iş başında olsaydı hiçbir şekilde orada İsrail, Filistin'in yanında bir duruş sergilemezdi ama şimdi gelen yeni yönetim Muhammed Han Yunus, biliyorsunuz eski o küçük girişimcilerle Nobel ödülü almış olan Muhammed Han Yunus'u geçici hükümetin başbakanı olarak ilan ettiler. Şimdi o duruşu ne olur bilmiyorum ama hani bir İslam dünyasında bu duruşu daha doğrusu orada böyle bir konuşma yapacak insan çok ama tabii ki ağırlık itibariyle Sayın Erdoğan kadar ya çok objektif, öyle sadece Türkiye'de olduğumuz için falan söylemiyorum. Bu çok son derece objektif bir şey olarak bunu söyleyebiliriz. Pakistan aslında ağırlık itibariyle öyle çok az bir ülke değildir ama orada şu anda Nevaz Şerif ne yapar onu da kestiremiyorum şu anda. Herhalde o da böyle bir konuşma yapar ama bu Birleşmiş Milletler kürsüsünün bu sene büyük ölçüde İsrail'e karşı protestoların veya da eleştirilerin çok sıkı bir biçimde dillendirileceği bir kürsü olacağını, bir platform olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz, öngörebiliriz bunu.
Bir de yankı bulursa?
Yankı bulması öyle çok farklı bir yankı bulmayacaktır. Zaten Birleşmiş Milletler, ben Serdar'ın dediğine katılıyorum. Yani Serdar, Bugün Birleşmiş Milletler iflas etmiş bir sistemdir.
İçi boş mu diyorsunuz? Genel itibariyle.
Yani
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.